Hoş geldin. Yeteneğin ne?
Squid Game şarkısı söyleyeceğim.
Ta ta tamam başla.
U I U I U I U I U I.
Selam, ne yapacaksın?
otuz kat üst üste giyme speed.
Tamam tamam başla.
Bitti.
Wow. Selam, ne yapacaksın?
Ben kendimi kaybedeceğim.
Nasıl yani? İ iyi misin lan?
İyiyim.
Mınçıkayla mumları söndürebiliyorum.
Tamam, söndür.
Söndürdüm abi.
Ben grafiti yapacağım.
Ah, tamam başla.
Bitti abi.
Wow.
Ee, benim bir sürü hayvanım var.
Yani siz bu nasıl, bu nasıl yetenek?
Selam. İstersen şunu kovalayabilirim.
Niye?
Gel buraya.
Ben durak bakışı yapacağım.
Yap bakayım.
Çember çizeceğim.
Wow.
Abi ben çay koyacağım.
Wow.
Ben durak bakışı atacağım.
Bir tane daha mı? Tamam başla.
Ellerimi kullanmadan alkış sesi çıkartabiliyorum.
Ne? Selam, ne yapacaksın? Alo, alo, kam...
Ben hareket yapacağım.
Selam, ne yapacaksın?
Parmak bükebiliyorum.
Yap bakayım.
Kemiğim çıkıyor.
Ne yapacaksın?
Parmağımı bükebiliyorum.
Elim çok esnek.
Parmak like yapıyorum.
Ben elimi yüz seksen derece bükebiliyorum.
Parmak bükeceğim.
Böyle kalıyor parmaklarım.
Yeter yeter yeter.
Parmağımı kaybedeceğim.
Tamam tamam başla.
Tamam, şimdi de bacağımı kaybedeceğim.
Selam, ne yapacaksın?
Mars ses çıkartabiliyorum.
Çıkart bakayım.
Ses geldi mi?
Hayır.
Pek kayıp.
Ne?
Buz devrindeki C D yapabiliyorum.
Ne güzel sümük yeşil yeşil. Neyse en azından hala yakışıklıyım.
Düzük ses çıkarabiliyorum ağzımda.
Tamam başla. Yeteneğin ne?
Abi benim yeteneğim... Bir dakika, kamera açacağım.
Hayır.
Ben nasıl oynayacağım?
Abi ben uçacağım.
Tamam uç. Ne oluyor oğlum? Selam, yeteneğin ne?
Telefonu buradan şuraya fırlatmak.
Na, na, nasıl ya?
Tuttum.
Helal.
Ben patenle hareket yapacağım.
Size TikTok çekeceğim.
TikTok mu?
Herkes çıkarına bakacaksa çıkarayım da bakın.
Buradan Cellat Babama, Cemre Solmaz, Enes Batur'a, Merve Yalçın'a, Berke Joğan'a, Berk Joğan'a, Mehmet Joğan'a, Cezene Burak'a, Reynmen'e, Berkcan Güven'e, Berk Coşkun'a, Kürşat Joğan'a, Eda
Çok hızlı çizim yapacağım.
Tamam başla.
Bitti abi.
Bu kim oğlum?
Ahmet Kaya.
Halime güler.
You're toxic, I'm slipping under.
Aramadım ama elim.
Pulla yazmayıp neden? Söyle muhterem, sen bilirsin hakikaten.
Duramam burada ben.
Ben ezan okuyacağım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ne yapacaksın?
Şoför olacağım ben.
Ol bakayım.
İstanbul'da böyle rezalet görülmedi. Kadıköy'de geç saatler.
Benim muhabbet kuşum küfrediyor.
<laughs> Bunu videolamayız. Selam, yeteneğin ne?
Bir saniye getiriyorum.
Tamam, bekliyorum.
Ben köylü sesi yapacağım.
Tamam, kamera aç. Tamam, başlayabilirsin.
Yeteneğim hızlı yemek yiyişim. Tamı tamına bu yemek yiyişim her zaman başlamıştır.
Ne, neden o? Oğlum, ne oluyor, kustun mu? Alo?
Yok abi. Su döküldü.
Oğlum anonsu geçtin.
Ayağımla piyano çalacağım.
Ne? Ya örneğe
Abi ben hırsızlık yapıldı.
Ay, oğlum bunu nasıl video?
Beatbox yapacağım.
Yap bakayım.
Keloğlan beatbox yapabiliyorum.
Saz mix yapacağım. Beatbox.
Ben sihirbazlık yapacağım.
Tamam, başla.
Şu elimdeki parayı görüyorum.
Ee, evet görüyorum.
Kaybol.
A'ya dönüşüyor. Bak şöyle yapınca S'de gidiyor.
Seçtiğin kart bu mu?
Hayır. Merhaba, yeteneğin ne?
Eğittiğim evcil hayvanım var.
Ha, bakayım.
Kırmızı.
Kırmızı mı? Kırmızı.
Kırmızı otur.
Ben Naruto olacağım.
Tamam tamam.
Uzumaki Naruto. Datteba yo. Rasa.
A- Alo?
Ben bugün havai fişek patlatacağım.
Bu ne, yetenek değil bunlar.
İki ayağımı kafamın arkasına koyacağım.
Ben tavuk sesi çıkaracağım.
Yap bakayım. Selam, ne yapacaksın? Sen... No, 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 no.
Ayağımla bozkurt yapacağım.
Ayağınla mı?
Bu ipi bu iki halkanın Daha sonra Bunları böyle havada çevirirken bunu çıkart.
Bir dakika, başlamadan önce kamerayı yatay çevirir misiniz ya? kamerayı... Kamerayı, bir dakika, kamerayı yatay çevirir misiniz?
Bu arada Çıksana ışık.
Dur, durun kamerayı yat... Ne oluyor? İyi misin?
Alt odadakilere giriş yetkisi verir misin?
Bir dakika veriyorum.
Başlayayım mı?
Ta tamam başla. Yarışmayı sen kazandın.
Ödülüm ne?
Ödülün şu, hazır mısın?
Evet.
Ödülün bir...
Abi. Abi.
Yarışmayı sen kazandın.
Ödülüm ne?
Ödülün şu, hazır mısın?
Evet.
Ödülün bir...
Abi. Abi.
Aldırmam hiç yağmurlara, benim güzel hatalarıma bir an bile vazgeçmedim kendi yolumdan.